Arkadaşlar, bugün yine Minecraft çekeceğim. Hayvanlar tehlikeli mi'den part 3 yeni bir şey göstereceğim size. Mesela arkadaşlar, şu var ya, şu monster. Bunu arkadaşlar buraya koyuyorsunuz. Sonra bunu şurada bulabilirsiniz arkadaşlar. Büyü masasının hemen yanında. Büyü masasını, bakın hemen burada büyü masasının yanında. Hayvanlar alalım böyle. Ya da köylü. Şunları şöyle alalım. Bakın mesela köylüyü buraya koyuyorsunuz. Bu köylü yapıyor. Bir sürü köylü yapıyor bu. Gördüğünüz gibi içinden köylü çıkıyor. Bunun her şeyi oluyor. Sonra yine bir alayım. Sonra koyalım. Çıkıt. Bakın bu da böyle oluyor. Bundan da çıkıyor bir sürü böyle. İçinde oluşuyor oluşuyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu Survivor'da kırmak biraz zor. Yani zamanını alıyor. Zaman alıyor. Yine geçelim. Oh, galiba kırmam gerekiyor. Heh, yok. Bakın inek yapıyor. Görüyorsunuz. İçinde inek çıkarıyor. Bu inek çıkardı. Ay kırdım ya. Başka nerede? Heh, şu yine. Sonra domuz koyalım. Gördüğünüz gibi domuz çıkardı. Koyun koyalım. Ve en çok zombi oluyor. Yani zombi. Bundan en fazla zombi oluyor arkadaşlar. İşte köpek koyalım. Şimdi köpek. Bakın bir sürü köpek çıktı. Yani böyle olabilir. Başka bir şey koyalım. Bunu koyalım.
Gördüğünüz gibi. Bir hayvanı daha alayım. Şunu alayım. Yarasa alayım. Bunu alayım. Creeper. Şunu alamadım. Gaz alayım. Blaze alayım. İlk dağ şeylerinden başlayacağız. Ve yarasa. Biraz hastayım da. Bundan çıkıyor Creeper. Creeper çıkıyor. Çıkarsa tabii. Çok uzun sürüyor biraz. Bakın tipini görüyorsunuz değil mi? Dönüyor dönüyor çıkarıyor. Evet. Arkadaşlar bak benim her dünyamda bir köpeğim olacak. Adı Sparky. Yani tanıyın. Her bölümde bir köpeğim olacak artık. Biraz abone olursanız böyle güzel şeyler yapacağım Minecraft'ta. Bu çıkamadı, neyse. Şunu koyalım. Gördüğünüz gibi çıkardı demin. Gaz. Gaza geldik arkadaşlar. Çıkardı yine. Gaz. Gaz çıkarıyor bu. Gazı nasıl çıkardığını görün arkadaşlar. Bakın gaz çıkardı. Hem de 2 tane. Daha fazla gaz yapmadan. Bakın arkadaşlar. Yine çıkaracak. Hayvanlar cenneti oldu ya burası. Bakın çıkardı. Her zaman çok çıkan zombi koyalım. Hemen zombi. Hep zombi çıkıyor arkadaşlar zaten. Mesela benim bir dünyam vardı. Buraya hep girdiğimde hep zombi görüyordum. Ne bu ya dedim. Bir baktım bundan varmış. Zombi çıkıyor. Orada chestler vardı. Demir falan, demir şey çıktı. Daha güzel şeyler çıkabilirdi.
Hadi çık ya. Çıkıyor bu. Çıkar bu herhalde. Pigman, sonra iskeleton. Skeleton. Zombiyi boş ver. Pigman'a bakın. Bak hemen çıkardı. Bakın yine çıkardı Pigman. Bakın yine. Hemen hızlı şeye doğru. Buraya iskeleton koyalım. İskeleton çıkaracak. Yani böyle kendinize bir birlik yaparsınız falan. Güzel olur. İskeleton çıkmaz sabah. Şey şundan koyalım. Slime, slime'lar koyalım. Şu normal slime koyayım. O slime çok şey fena sallıyor. Slime acaba büyük mü çıkacak, küçük mü çıkacak slime? Yani bunu çakmakla yakmaya uğraşmayın. Bilmeyenleri söyledim. Bilenler de sorun değil zaten. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Mesela şunu bilmeyenlere, şu nerede? Yok ya. Şuralarda olacak. Görüyordum ya. Nerede? Slime çıkardı galiba. Çıkarmış. Ya size bir şey göstereceğim de biraz uzun sürecek ama. Evet arkadaşlar. Şu, bunu bilmeyenler için söylüyorum. Çiçek koyuyor. Çiçek koyuyor arkadaşlar. Mesela çiçek koyalım. Böyle süs yapabilirsiniz. Slime boş ver. Şimdi öbür şunu koyalım. Hemen çıkardı. Evet arkadaşlar. Yani bu hayvanlar tehlikeli miden bugünlük bu kadar. Hayvanlar tehlikeli miden tabi. O fena o gazlara bak. Oha, nereye çıkmış?
Geberteceğim sizi. Kaçmayın. Ağaçlara bakın, hep yanıyor. Fena yanıyor. Daha bitmemiş ağaç. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.